Aman. Eğilme inşallah. Allah kabul etsin. Amin. Her gün arşa binlerce kez dua yollarım. Ellerim açık. Gazi Kemal ordusuyla Çanakkale'deki gibi destan yazıyor. Mustafa'm da orada. Hasretle bekler durur. Kaç senedir cepheden dönmedi. Allah ordumuzu muzaffer eylesin. Hepsine güç kuvvet versin inşallah. Amin. Yürüyemiyorsun eskisi gibi hiç.
Amin beyim amin.
Amin hanım.
Ben de her gün okur yollarım.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah şanlı ordumuzu muzaffer eylesin.
Amin, amin, amin hanım. Allah razı olsun.
Ne demişti Mehmet Akif? Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O yükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından. Uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Allah razı olsun Mehmet Akif'ten. Allah razı olsun.
Ne de güzel söylemiş, ne de güzel bey.
He, güzel söyle. Güzel etmiş, güzel. Ne yaptıysa güzel etmiş inşallah. Gel. Gel, gel.
Bahçeye gidek bey.
Gel. Yavaş, yavaş, yavaş. Düşersin, düşersin. Yavaş.
Dede! Dede! Nene! Nene! Tüh be, gene geç kaldım. Dedem ile nenem yine oduna gitmişler. Oysa ben de onlarla beraber gidecektim. Onlara yardım edecektim. Dedem ile nenem büyüttü beni. Anam kötü hastalıktan öldü. Babam uzun zamanlardır cephede. Anlarsınız ya, dedem ile nenemin emeği çok bende. Ha, bu arada elimdeki mendil babamın. Dediydim ya, babam askere giderken verdiydi bunu. Hiç yanımdan ayırmam. Ne zaman aklıma düşse bununla Ta bununla kalkarım. Böyle uzun uzun izime çekerim. Sonra da Allah'a dua ederim. Onu benden almasınlar diye.
Sabah bitmez, akşam bitmez, sabah bitmez, akşam bitmez. Ne olduğunu bilen ne şey biter. Hayır, ne olduğunu bilen her şey biter. Esselamu Aleyküm. Aman yavrum, uyandın mı sen güzel oğlum?
Uyandım dedem.
Aman yavrum, erken uyanmışsın yavrum.
Aleykümselam dedem. Dur hele bir yardım edeyim. Gel.
Yok yavrum yok. Sen yardım alıp etme. Sen bana rahmetli anacığımın hediyesi. Yavrum hem baban Mustafa cepheden döndü de demez mi oğlum hani şu güzel bakmadınız her yeri çocuk çocuk içinde kalmış demez mi oğlum?
Sen gel hele bir otur ver bakalım ya. Hani nenem nerede nenem?
Nenem ne yaptı, nenem kulakları duyar oldu. Sultan Hanım! Bak işte diyorum bak. Sultan Hanım!
Geldim Ali Efendi geldim. Çeşmeden su götürdüm size.
İyi yapmışsın iyi.
Aman! Oğul canım, güzel oğlum uyandın mı sen?
Uyandım nenem gel.
Ah yavrum benim.
Gel sen de otur ver gel.
Ah. Demiyor mu yavrum uyandıktan sonra şuraları hele topla, yaramazlık etme diye.
Dokunma, dokunma, etme, etme, dokunma. Olsun, olsun.
Şöyle koyalım bari.
Olsun benim aslan parçam o benim. As Mustafa'mın yadigarı.
Mehmet Akif'im, oğul canım. Şu mendili ver de bir yıkayıverem. Onunla yatar, onunla kalkarsın yollardır yavrum.
Bunu da yuka, bunu da yuka.
Yavrum.
Yok nenem yıkamam. Bu babamın mendili bu.
Ah kuzum.
Babam kokar bu mendilde. Sen yıkarsan babamın kokusu gider. O zaman ben nasıl hasretimi gidereceğim?
Sen de haklısın. Ha doğru diyorsun yavrum.
Hem ben babamı çok özledim. Ne zaman gelecek benim babam?
Ah yavrum güzel torunum. Bak bu memleket, bu topraklar var ya. Nice enbiyalar, nice evliyalar tarafından korunur oğlum. Gazi Mustafa Kemal de Çanakkale destanındaki gibi sizin için kurtuluş mücadelesi veriyor. Siz yersiz, yurtsuz, vatansız kalmayın diye. Ne edeceğiz oğlum? Ellerimizi açacağız aşağı, dua edeceğiz oğlum hepsine. Allah yardımcısı olsun diyeceğiz. Allah-u Teala yardım edecek oğlum. Sen de güzel dualarını eksik etme, tamam yavrum?
Peki bu savaş ne zaman bitecek?
Beni anlamıyor bak, beni anlamıyor. Beni anlamıyor. Babası versin <laughs> yavrum benim, babası versin.
Mehmet Akif'im, yavrum, oğul canım. Aha da şu kapıyı görür müsün? Gün gelecek, o kapı çalacak. Bir bakacağız Mustafa'm gelmiş, böyle aslanlar gibi.
Oğlum.
Ana diyecek, baba diyecek, Zafer Türk'ün oldu diyecek.
İnşallah, inşallah.
İşte o vakit düğünümüz bayramımız olacak be yavrum.
İnşallah.
Allah bu toprakları, bu orduyu tüm düşmanlardan korusun.
Amin, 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 amin güzel oğlum benim, amin.
Amin yavrucuğum, amin yavrucuğum, kuzum benim.
Aferin.
Hadi.
Sen bana bir elini yüzünü yıka bakalım bu kere gel.
Ali Efendi biz önce Mehmet Akif'le bahçeye gidelim, fidanları sulayalım, kış geldi iyice, ne yiyeceğiz yavrum?
Hadi bakalım. Hadi, aferin oğluma benim. Duanı eksik etme.
Hadi gel. Hadi güzel oğlum benim.
Bunu da dualarla ayakta kalıyor, dualarla. Duanızı eksik etmeyin inşallah.
Bir yiğit gurbete gitse, gör başına.
Mustafa'm, rahat ol.
Emret komutanım.
Elindeki mendili koklar koklar durursun. Hayırdır aslanım?
Oğlum komutanım. Hanım vefat edince geriye bir anam, bir babam, bir oğlum kaldı. Ben cepheye gelince birbirimize mendillerimizi verdik. Koklar koklar dururum. Çok özledim komutanım.
Hiç merak etme Mustafa'm. Allah bizimledir. Burası Peygamber Ocağı'dır. Kemal Paşa ve biz ve sizler tarihin en büyük destanını yazıyorsunuz. Zafer Türk'ündür Mustafa'm.
Zafer Türkiye'dir komutanım.
Sultan Hanım torunluğunu almış. Çeşmenin altından doğru götürdüler. Daha gelmezler. Ben de bu şekilde yalnız kaldığım zamanlar dertleniyorum işte. Şurama böyle bir şeyler oluyor. Mustafa'mı bekliyorum, baba yüreği. Bunlara da bir şey diyemiyorum. İşte malum bilirsiniz ya baba yüreğini. Bir şey diyemiyorum. Buralarım ağrıyor. Hem duamı ediyorum hem de bunlar olmadığı zaman türkümü çığırıyorum işte. Ne yapalım? Ne elim tutuyor ne ayağım tutuyor işte. Bugün gene duamızı ettik. Bir türkü çığıram da onlar gelmeden utanıveriyor. Utanıveriyorum. Sanki bunu söylerken diyorlar ki gene özledi diyorlar. Gene özledi diyorlar. Gene beni konuşuyorlar. Baba yüreği işte, göstermek istemiyorum duygularımı. Ah Mustafa'm ah. Ah güzel oğlum benim, ne içiyor ne yiyor. Havada bulut yok. Bu ne dumandır. Mahallede Yok. Bu ne şimaldır şu Yemen elleri, ne de yamandır. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acap nedendir. Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor acap ne iştir. Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor acap ne iştir. Ah, hakkınızı helal edin. Ne diyeyim işte, baba yüreği işte. Hakkınızı helal edin.
Canım oğlum, anam, babam, İnşallah mektubum sizlere ulaşır. Gözümde tütersiniz. Yüreğim yanar. Hasret vurur da vurur içime. Allah'ıma emanetsiniz.
Mustafa! Mustafa!
Emret komutanım.
Rahat ol. Hayırdır aslanım?
Hayır komutanım. Bizimkilere mektup yolladım.
Ne güzel Mustafa. Allah sevdiklerinden ayırmasın seni. Seni köyde bekleyen bir ailem var. Ben de o bile yok. Kıymetlisin Mustafa.
Nasıl yani komutanım? Aileniz?
Uzun bir hikaye Mustafa. Derdimle deryalara salmayayım seni. Ama sadece şunu bil. Benim sizden başka, bu Mehmetçik'ten başka ne anam ne babam var. Atam da, kardeşim de bu aziz vatan ve sizlersiniz Mustafa.
Komutanım.
Tövbe bismillah. Hayırdır sabah sabah. Kim o?
Mektup!
Ana mektup var. Hayır haberdir inşallah. Ay. Sağ olasın kardeş, sağ olasın. Gözlüklerim nerede ki benim? Göremiyorum da inşallah Mustafa'mdan gelmiştir. Ali Efendi! Ali Efendi! Ali Bey!
Akşam sabah Ali Bey, akşam sabah Ali Bey.
Gel gel Ali Bey gel gel.
Akşam sabah Ali Bey, gene ne oldu hanım be?
Mektup geldi.
Hiçbir iş yaptırmıyorsun ya sen bana be.
Mektup geldi Ali Bey.
Hiçbir iş yaptırmıyorsun sen bana ya.
Gözlüklerimi de bulamadım. Kimden geldi?
Heyecan yapma, heyecan yapma, dur.
Mustafa'mdan mı acaba?
Ellerime bak, bak heyecan yaptırıyorum bana.
Mustafa'mdan gelmiş olsun yavrum.
Aman ama oğlumdan gelmiş bu benim be.
Şükürler olsun oğlumuz mektup yazmış.
Oğlumdan gelmiş be benim.
Oku be oku.
Dur telaş yapma. Torun haber ver gelsin bakalım.
Mehmet Akif. Ha, Mehmet Akif'i çağır. Mehmet Akif! Mehmet Akif oğlum! Babandan mektup geldi. Koş yavrum koş.
Gel güzel oğlum gel.
Babam, babam yaşasın,
Koş güzel oğlum benim.
<laughs>
babamdan mektup var. Babam, babam.
Vay ay davay seni.
Aç canım, aç, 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 aç.
Gel bakalım gel.
Ne yazmış bakalım, ne yazmış, aç.
Oğlum dur telaş etme be.
Aç bakalım ne yazmış.
Bu da hırsız oğlan ya. Hiç yer yerinde durmuyor vallahi. Bak ellerim titriyor bak. Canım anam, babam, oğlum. Sizlere bu mektubu en kalbi, en içten dileklerimle hasretle yazıyorum. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir cephede sizlerden ayrıyım. Burada zor şartlarda olsak da Allah'ın bizim yanımızda olduğunu bilmek, hissetmek güç kuvvet veriyor. Bak, gördün mü benim oğlum?
Şükürler olsun.
Biliriz ki milletimizin duası bizimledir. Ve zafer pek yakında milletimizin olacaktır. Oğlumun mendili her daim elimdedir, koklarım.
Baban da koklarmış baksana Mehmet Akif oğlum.
İnşallah pek yakında hasret bitecek. Bazı arkadaşlarım cephede. Ay oğlum şehit oldu.
Ah yavrucaklar.
Ay yavrum benim, ay yavrularım benim.
Analarının kuzuları.
Ay yavrum benim. Ama kanları yerde kalmayadı, kalmayacak. Geçen kışta Kemal Paşa ziyaret etti.
Amanin.
Heyecanlandık elbette. Selam vererek geçti. Kışlaları tek tek ziyaret edermiş. Burada öyle komutanlarımız var ki baba senin yokluğunu aratmıyor bize. Babalık yapar dururlar bize. Anacığım mektubuma burada son verirken inşallah pek yakında sizlere kavuşmak ümidiyle diyor. Sizi ve oğlumu Allah'a emanet ediyorum. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Gözümüzü kırpmadan korkusuzca, göğsümüzde gurur, ruhumuzda imanla, cepheden cepheye nice koşan da, duyurun zafer Türk'ündür. Dilde hasret türküsü, ayaz dağların zemheri, şafakta bir umut güneşi, duyurun zafer Türk'ündür.
Sen sallan gel, ben boyuna
Çok şükür uzun zamandır verdiğimiz mücadele zafer ile taçlandı. Zafer Türk'ün oldu. Artık evime köyüme geri döneceğim. Anama, babama, oğluma kavuşma zamanı. Gidip komutanım ve silah arkadaşlarımla vedalaşıp helalleşeyim.
Şu kapı her çaldığında korkar oldum. Yüreğim ruhuma sığmaz gayrı. Hep Mustafa'm gelir aklıma. Geldim geldim. Kim o?
Selamünaleyküm anacığım, ben askerim.
Oy anasının kuzusu Mustafa'm gelmiş.
Anam otur.
Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun.
Canım anam, seni çok özledim anam.
Canım oğlum ben de çok özledim yavrucuğum. Geç hele geç. Geç, hava soğuk iyice. Uzun yollardan da geldin.
Gel anam sen otur gel.
Sen bu vakit döndüğüne göre Mehmetçik kazandı değil mi?
Çok şükür anacığım, kazandı.
Ha, yoksa kovmazdım seni bu eşikten içeri Mustafa. Kovmazdım aslanım.
Anam.
Şükürler olsun. Kavuştun yavrucağıma.
Cennet kokulu anam benim.
Mis kokulu yavrum. Geç hele geç. Uzun yollardan geldin. Ha ben heyecanımdan babanı Mehmet Akif'i çağırayım. Onlar da çok özlediler seni. Ali Efendi! Ali Efendi! Yine duymuyor. İyice yaşlandı sorma. Kulakları da ağır işitiyor. Ali Efendi!
Geldim anneden, geldim geldim.
Koş bey koş.
Anneden, ulan ucu ucu.
Mustafa'm geldi
Baba.
Aa, oğlum
Mustafa. Mustafa.
Baba.
Mustafa. Yavrum hoş geldin yavrum. Hoş geldin baba, hoş geldin yavrum.
Canım babam.
Allah ömründen yavrum.
Seni çok özledim baba.
Allah razı olsun oğlum, ben de seni özledim. Hoş geldin yiğidim.
Mehmet Akif'i de çağıralım.
Çağır babu, çağır.
Mehmet Akif!
Hoş geldin yavrum. Evet, hoş geldin.
Mehmet Akif!
Gel baba otur.
Koş oğlum koş.
Hoş geldin oğlum.
Baban geldi yavrum
Oğlum.
Babam!
benim. Koş.
Babam!
Canım oğlum.
Yaşasın babam geldi babam!
Bak geldi babam bak.
Canım oğlum.
Babam benim babam!
Seni çok özledim canım oğlum.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Ben de özledim babam.
Şükürler olsun Rabbime.
Gözün aydın oğlum, gözün aydın.
Şükürler olsun be.
Yiğidim geldi yiğidim.
Şükürler olsun oğlum.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok şükür anacığım, çok şükür.
Aslanım benim.
Nice kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı toprağa verdik. Aç kaldık, susuz kaldık. Ama Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde bir istiklal mücadelesini zafer ile taçlandırdık. Zafer Türk'ün oldu. Zafer Türk'ündür, Türk'ün kalacaktır.